Başlattın mı?
Merhabalar. O P S'mizi bu şekilde sökeceğiz. Gördüğünüz gibi vida üzerine bir yıldız tornavida koyduktan sonra iki tane ufak darbeyle vidamız şu şekilde açılır hale geliyor. Mahmut Hocam bu arada açıyor kendisi. Onun da A M D işlemcilerle başı belada. Evet, bu arada ekip şeklinde de çalışıyoruz. Şu an gerçekten burası tam bir üretim tesisi gibi. Önce O P S'yi açıyoruz. Hava kompresörüyle bir defa temizliyoruz. Çünkü içerisi çok fazla kirli. Örneğin şurada gördüğünüz gibi temizlenmiş bir O P S'yi görüyorsunuz. Şimdi bunu açtığımızda tozlara da şahit olacaksınız.
Şimdilik.
Zaten şuradaki tozlardan da anlayabilirsiniz. Bakın ne kadar tozlu. Şurada da biz, e, pillerimizi söküyoruz. Ölçümümü gerçekleştiriyorum. E, her seferinde kontrol ediyorum. Genelde sıfır sekiz veya bir aralığında voltaj oluyor. Bazen piller hiç voltaj vermediği de oluyor. Tamamen bitmiş oluyorlar. Dolayısıyla O P S'ler gerçekten arızaya düşüyor bu durumda. E, dokunmatikler çalışmıyor. E, işletim sistemini kuruyorsunuz, çökmeler meydana geliyor. Ne yapıyoruz? Burada gördüğünüz gibi pillerimizi de almışız. Pil punta cihazımızla bu pilleri buraya, e, puntalıyoruz. Şöyle metalinden kopararak e, puntalayıp, e, yerleştirdikten sonra O P S cihazımıza, e, daha sonra format işlemini gerçekleştiriyoruz. Bizim imajımızı atıyoruz. Attıktan sonra O P S'miz düzgün bir şekilde çalışır hale geliyor.